Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber çölün rüyası görevini yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler. Şöyle atlayışımızı gerçekleştirdik. Açılacak artık inşallah. Şöyle ortadan direkt bir silah çözersem çok iyi. Uzi. Şöyle bir cam basayım. Cam basarken bir yandan gidelim de kilsiz kalmayalım. Benim sadece Uzi var ama yapacak bir şey yok. Lan ben gidene kadar adam vurdu. Önünde. Yok değil. Nerede bu? Burada. Gördüm. Tamam. Şimdi burayı temizledik. Şunu alayım da. Şimdi burayı temizledik. Öncelik olarak şuraya gideceğiz. Lahidi açacağız. Aa doğru, ben daha önceden açmıştım. Sadece kumları alacağım. Şurada kumlar var. Bak şu sağda şey yazıyor. Zaman kumu yazıyor. Oradan. Bu da tamam. Prensesi uyandırmak için Lahid'e git. Konuş. Ablacığım nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? Buyur abla, sen kimsin? Vallahi ben Mazlum abla, sen kimsin?
Hayal etsin falan ama bu kadar şeye gerek var mı? Şatafa gerek var mı ya? Tamam abla git artık. Prensesin kayıp yüzüğünü bulmasına yardımcı ol. Şimdi kayıp yüzüğü bulmak için buradan çıkıyoruz. Şu küçük etkinlik alanı var ya, aşağıda olan. Burası yukarısı, aşağıda olan. Oraya gideceğiz. Oraya gidince de göstereceğim. Biri sıktı. Biri daha geldi. Nerede? Burada. Fatih sen çok yaşadın. Öbür sıkan nerede? Tamam. Normalde buradaki kapıyı açmak için şey lazım. Anahtar lazım. Kasa anahtarı. Kapı açılmıştı benim şansıma. Buradan yüzüğü alıyoruz. Çöl yüzüğünü. Ondan sonra diğer göreve geçiyoruz. Sonra yine aynı etkinlik alanının aşağısında, yani alt katında gizli bir yer var. Bir delikten atlıyoruz. Şu ortada. Ben niye dönüyorum? Atlayalım şuraya hemen. Atlayacak mısın artık? Araba geldi. Önemli olan şu an görev. Duvara dokun diyoruz. Ve bazı yazılar geliyor. İşte prenses geliyor falan. Bu görev de tamamdır böylelikle. Bundan sonraki göreve geçelim hemen.
Şu havai fişek alanını bulmak için 4-5 maç uğraştım. Bu haritada kendisi çıkıyormuş. O yüzüğü bulduktan sonra haritada bu kendisi çıkıyor. Sonra sizi uğraştırıyor. Yani bu az önceki maç değil. Az önceki maçın devamı gelecek. Ama bu başka maçtan alınma. Sonra bu var. Yani buradaki taşı alıyorsunuz. Hani kum alanları var ya. Oradan önce hançeri, sonra da asayı alıyorsunuz. Ben kılıcı aldım. Şimdi asayı almaya gideceğim. Asayı da alıyoruz. Şöyle. Asa da alındı. Tamam. Şimdi ne diyor? Gücünü kanıtlamak için maçı kazan. Şimdi son iş. Maçı kazandıktan sonra bütün ödülleri alıyorsunuz ve görev tamamlanmış oluyor. İşaretinin işareti bir şey mi lan yoksa? Ulan PUBG'sinin yüzünden anasını. Çık lan dışarı. Bekle, alana gel alana. Sen alana gel. Bir dakika, ben niye uğraşıyorum ki? Sen her türlü buraya geleceksin. Niye kendimi yoruyorum ya? Sen her türlü buraya geleceksin kanka. Uğraşmaya gerek yok anlayacağım. Seve seve geleceksin sen buraya. Şu evleri alayım ben. Buradalar. Ama neredeler? Ağrılı Azo.
Onu niye saymadı ya? Sayması lazımdı. 762 var mı? Aferin var. Şimdi 3 kişi kaldı. Bana bu 3 kişinin yeri lazım. Şimdi her türlü geleceksiniz. Biri alana gitti. Bu ne? Öteki de mi alana gidecek? Yok. Önümde. O bana gidecek. Hayır, hareket et. Üst katta. Aşağı atladı. Kanka öleceksin, daha neyi zorluyorsun ki? Oyun tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görevleri nasıl yapıldığını gördünüz. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.